Bu map'i hiç oynadın mı? Kanka böyle her katta bir anormallik bulmaya çalışıyoruz. Cinler kovalıyor bazen.
Bekleyin, açmayın kapıyı hemen.
Açın oğlum kapıyı, hemen açın.
Oğlum lütfen bağır.
Oğlum ilk katı geç. İlk katta ne olabilir ki?
Şansımız deneye deneye aşağı gidelim gelin. Ama Hüso'yu bekleyek gel.
Oha, biri hello dedi. Duyanlar.
Şansımız deneyek gelin.
Ben var diyorum, yok diyorum ben, yok diyorum.
Gel, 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 Hüso asansöre gel. Hüso gelmedi.
Bastım yoka.
Bak.
Hüso gelmedi.
Ya ne olacak, ne olacak, boş ver. Afiyet olsun ne demek, niye?
Bir daha bir daha bir daha.
Hüso'ya geri geldik.
Cicini.
Ya gel oğlum, girsin şu içeriye.
Şey sesi geldi, ananı sikeyim, yaratık sesi geldi bak.
Haydi gidelim.
Bence bir şey yok bu katta.
Bilinmeyen bir tehdit karşısında korku ve
Drop item.
No, kayıtta mısın?
Müzik geldi. Müzik geldi, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor.
Cin geliyor. Cin geliyor.
Bastım bastım Poyraz içeri. <laughs>
Biz altıya gidersek ağlarım ben.
İlerle Duygular, ilerle. Beşe indik.
No bekle bir. basma.
Yok diyeceğim ben ya. İkimiz kaldık sadece.
Cin, biz ikimiz tek. Tüm piyasaya denk. Ses geldi.
Anomali var.
Kaç. Var var var. Bence burada yoktur, gel.
Var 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 var. Basalım.
Geldi geldi, karı geldi.
Beni kaldı.
Bu, bu poster bu kadar büyük değildi.
Cin geliyor, cin geliyor, cin geliyor, cin geliyor.
Var dedim. Ve bum dedik, aşağı kata geçtik arkadaşlar. Evet Evet var.
No, arkanda cin var.
Nuh, cinleri aşağıda gel. Gel. Hazır mısın? Bu kim?
Amına koyayım,
Ceset çıktı. <laughs> Tövbe. Kanka kit var da bas.
O süre dolar, süre geçer.
Cin geldi.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Cin geldi.
Burada bir şey yok gibi lan bu arada.
O asansör de
Ben yok diyeceğim. Burada var dedik çünkü en başa döndük.
Hüso'yu asansöre çek. Hüso'yu asansöre çek. Dur.
Nasıl?
Çekemiyoruz, gel.
Ee, biz bununla yukarı mı bastıydık? Aşağı mı?
Mantıklı düşünme, beceri öğrenme.
Olmadığında aşağı.
Burada var mı yok mu? Daha demin sanki aşağı bastıydık.
Kameraya bakayım. Kamera düzgün.
Tamam, aşağı basıyorum o zaman.
Bence-
Zeki olmakla kalmaz.
Bastım aşağı.
Yok burada bir şey ya.
Tamam, basamıyoruz ki. Amına beni kaldır kaldır kaldır.
Ananı Kaldırıyorum.
Kaldırmıyor şu an, üzerime mi işiyor?
Yılan karı var burada.
Aşağı bas, aşağı bas. Bura aşağıydı.
Ne demek ya?
Kaç dakikada kaldırdın?
Yılan geldi.
Amına sikeyim ya.
Yılan geldi. Başla oradan. Koş koş koş. Koş koş.
Altın
Aa, bakıyorum.
Gel lan. Ne oldu lan?
Orospu çocuğu siktir lan buradan.
Topik. Ne oldu lan? Topik?
Kamerayla senin bakman lazım. Senin de kamerayla bakman lazım.
Da diğer hayvanların çoğundan daha üstün bir el becerisine ve
Tuşa bassanıza.
Oğlum, gitsin lan şu.
Aha bana bakıyor. La siktir git.
Tipe bak.
Burada bir şey var mı?
Adamı
Varmıştır herhalde, vardır. Tamam tamam gel.
Hayır.
Gel gel, burayı biliyoruz zaten. Aşağı basacağız.
ya yukarıya bastım.
Kaldıralım.
Of.
Ben
Var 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 var. Gözümün önünde büyüdü çöp torbası küçüldü.
bas ol.
Evet arkadaşlar, bugün cinlere rush atıyoruz arkadaşlar.
Ne?
Ya siktir git artık kameradan, ünlü olamayacaksın sen. Farkında mısın bunun?
Evet arkadaşlar.
Lan.
Yılan yılan karı var, yılan karı var, gel buraya.
Yılan var, yılan var, git.
Aş.
Nuh bana bak da fotoğrafını çekeyim lan senin. Bekle. Bekle.
Yılan karı gelecek, haberin var değil mi?
Ya bak.
Evet.
Bilmedim.
Arayın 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 arayın.
Arayın.
Bin bin bin, yaratık çıktı.
Yemiş lan.
Oğlum yaratık çıktı, bin asansöre bin. Oğlum asansör.
Aşağı bastım. Amını sikeyim ya. Gözler anomalisi var.
Oğlum bu ne?
Yaratığı çektin mi?
Ne demek?
Çektin mi?
Hayır çekmedim.
Benim fotoğrafımı çek, benim video kapağı yap, ünlü olak.
Tamam <laughs> dur dur. Ananı bacını sikeyim.